Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte Carrefour marketlerde 29 Nisan'a kadar devam edecek indirimli ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Hascevher'den 22 santim Lavilla tencere var, 50 lira. Oscar'dan 45 litre midi fırın 399 lira. Mehtap'tan kaçerola, krep, kek kalıbı çeşitleri var. 20 santim kek kalıpları, 16 santim sosluklar ve 22 santim tava çeşitleri, her biri 16 lira. Beyaz Mario sehpa 30 lira. Börek taşıma kabı 15 lira. Arzum Hippermix El Blender seti 179 lira. 90 santime 180 santim tek kişilik leva hamak 15 lira. Kalks'tan çocuk terlik çeşitleri 12 lira. 170 santime 210 santim buldan koltuk örtüsü 25 lira. Dokuzlu Softex temizlik bezi 7 lira. Parex'ten yeni nesil tornado temizlik seti 70 lira. Kütahya porselenden 12 parça Adler kahve fincan takımı 55 lira. Paşabahçe borcam oval tepsi 30 lira. Altılı sütlaç kase 12 lira. Kapaklı mikser kabı çeşitleri 10 lira. Kalks'tan erkek terlik çeşitleri 12 lira. Damla desenli tuvalet fırça takımı 10 lira. Damla desenli girdap 4 litre çöp kovası 10 lira. SG'den Vestel güvencesiyle 81 ekran uydu alıcılı LED TV 989 lira. 32 parça 6 kişilik çok amaçlı plastik yemek seti 30 lira. Elyaf dolgulu minder çeşitleri 6 lira. Senveo'dan 50'ye 70 kapitone yastık 30 lira, bir alana bir bedavası var. Günlük erkek ayakkabılar 35 lira. Paşabahçe'den 780 ml kilitli saklama kabı 22 lira. Yine Paşabahçe'den altılı ince belli çay bardağı 18 lira. Sinbo'dan çelik elektrikli cezve 5 fincan kapasiteli 75 lira. Yine Sinbo'dan 4 tost pişirme kapasiteli tost makinesi 139 lira. House Plus'tan kurutmalık 66 lira.
Pattex Süper Japon yapıştırıcı 5 lira. Şeffaf ya da kahverengi seçenekleriyle koli bandı çeşitleri 4 lira. Ahşap kollu sandalye çeşitleri 50 lira. Kokulu büzgülü çöp torbalarında %20 indirim. Lady Moda'dan değişik renk ve desenlerde pike çeşitleri tek kişilik fiyatı 40 lira, çift kişilik olanı 50 lira. Arriva erkek spor ayakkabı çeşitleri 60 lira. Arzum'dan Olivia ütü 129 lira. Sinbo'dan dijital baskül 60 lira. Dijitsu'dan masaüstü vantilatör 140 lira. Yine Dijitsu'dan ayaklı sessiz çalışan vantilatör 110 lira. House Plus'tan ütü masası 100 lira. 25 litre Cool Box Bravo buzluk 140 lira. Carrefour marketlerde 29 Nisan'a kadar devam edecek indirimli mutfak ve ev ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.